Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Bedrock Edition oynuyoruz. Mobildeyiz ama Java görüntüsü. Bunu nasıl yaptığıma geçelim. Arkadaşlar şimdi ben bir tane mod indirdim. Nasıl indirildiği videonun sonunda. Şimdi size tanıtıyorum. Arkadaşlar mesela Java gibi her şey bakın. Mesela yeni dünya oluştur dedim. Buradan oluşturuyoruz. Bak Java gibi. Bir tek bu arayüzü yapmamışlar. Onun dışında bakın oluşuyor. Oluşmasına bakın dünyanın. Arka plandan tutun buraya. Aynı Java Edition gibi arkadaşlar. Arkadaşlar dünya biraz geç açılıyor, kusura bakmayın. Arkadaşlar oyun full Java Edition'a benziyor. Dünyanın neye geç açıldığına geçersek ben <laughs> oyunda birkaç ayar yaptım, oyun çöktü. Şimdi arkadaşlar ayarlara giriyoruz. Buradan bakın arkadaşlar, buralar Java gibi. Sonra video bölümünü şey gibi yapmışlar. Java'daki bir tane mod vardı. Sodium gibi yapmışlar arkadaşlar. Şunu arkadaşlar buradan tüm ayarları yapıyoruz arkadaşlar. Buradan hesabınıza bakabilirsiniz buradan. Ses bölümü de aynı Java gibi. Burada zaten bakmıştık. Genel bu da Java gibi. Bakın oyun duraklatma açık kapalı. Aa, bu yok Java'da zaten otomatik. Arkadaşlar işte burası da kaynak paketleri. Burası hesap. Burası yapımcılar. Burası böyle. Kontroller de şuradan. Bu da Java gibi. Bunu nasıl yaptığıma geçelim. Öncelikle size birkaç şey yapmak istiyorum. Crafting yerini falan göstermek istiyorum. Her şeyin Java gibi olduğunu. Arkadaşlar şimdi gittik. Odunu kırıyoruz mesela. Kırdık odunu. Crafting table yapalım hemen. Bu kısmı Java gibi değil ama arkadaşlar çok güzel mod değil mi? Bunu nasıl yaptığıma geçelim şimdi. Hemen arkadaşlar kaydet ve çık diyelim, anlatayım. Öncelikle bu modu nasıl kurduğumuza geçelim. Şimdi ben modları nasıl kuruyorum arkadaşlar? Normalde e, e, hiç kimse bunu anlatmaz. Modlar aslında şu şekilde en rahat kurulduğu şekildir arkadaşlar. Şimdi buradan modumuzu indirdik açıklamadaki linkten, değil mi? Tıklıyoruz. Buradan dosya yöneticisi Plus'ı indirmemiz gerekiyor. Onu nasıl yapacağız? Bakın arkadaşlar buraya yazın ki dosya yöneticisi Plus yazın. Sonra buradan şunu indirin arkadaşlar. Sonra uygulamayı açın, açamayabilirsiniz. İndirilenler bölümünden tıklayın. Bununla birlikte deyin. Sonra arkadaşlar buna tıklayınca arkadaşlar size şey sunacak. Hangisiyle açmak istersin? Minecraft deyin. Sonra Minecraft'ta üstte bir yazı çıkacak. Bekleyin, çıkıyor arkadaşlar.
Arkadaşlar geldi mi? Evet, burada geldi. Normalde en üstte geliyor. Evet, aktarıldı diyor. Sonra arkadaşlar seçeneklere girdik arkadaşlar. En baştan kurulum. Bunu nasıl iptal edeceğinizi de göstereceğim. Arkadaşlar şimdi düzeliyor. En baştan kurulumu anlatacağım size. Bekleyin siz. Bekleyin arkadaşlar. En baştan şimdi sizin ömeriniz böyle. Ayarlara girin arkadaşlar. Bekleyin. Buradan global kaynaklar. Buradan paketlerim. Buradan şunu etkinleştirin. Etkinleştirdiniz ya arkadaşlar. Şimdi bekleyin. Oluyor arkadaşlar. Etkinleşti. Şimdi bunu böyle baktınız, girdiniz, çıktınız, beğenmediniz. Nasıl değiştirecek? Şimdi seçeneklere girin. Kaynak paketleri. Buna iki defa basınca evet bırakıldı diyor. Tamam. Bitti arkadaşlar. Arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın.